Dostlar merhaba, hoş geldiniz. A Y T Edebiyat için nokta atış üç madde serimize bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk arası toplumcu gerçekçi şairlerle devam edeceğiz. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas, dersimize başlayalım. Evet dostlar, notlarımız da geldi. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk arası toplumcu gerçekçi şairler. Bu konu anlatımının ücretsiz P D F dosyasını daha önce sizlerle paylaşmıştım toplulukta. Hocam ben edinemedim diyenler için yine bu videonun açıklamalar kısmında bir link sabitledim. Oradan tabletinize, bilgisayarınıza indirip tepe tepe kullanabilirsiniz. Helali hoş olsun. Haydi bakalım. Şimdi toplumcu gerçekçi şiir nedir? Toplum sorunlarıyla ilgilenen, daha çok fütürizm akımından etkilenen, toplumun dertleriyle dertlenmiş şairlerin sosyalist komünist bir ideolojik yaklaşımla şiirler yazmalarına biz toplumcu gerçekçi şiir diyorduk. Genellikle serbest nazımı kullanıyordu bu şairler. Şimdi biz formatımız gereği sanatçılara ve onlarla ilgili nokta atış üçer maddeye odaklanacağız ve önemli eserlerine. Nazım Hikmet dendiği zaman bir metin bizden Nazım Hikmet'i istiyorsa bir kere geleneksel şiiri çok iyi bildiğini, bunu çağdaş şiirle mükemmel bir şekilde kaynaştırdığını mutlaka vurgulayacaktır. Rusya'ya gidince Mayakovski'den etkilendiğini ve böylece fütürizm akımının etkisi altına girdiği vurgusunu mutlaka yapacaktır. Ve serbest şiirin öncüsü olması. Şimdi kıymetli dostlarım, serbest şiir dendiği zaman tabii ki garip akımıdır aklımıza ilk gelen. Ama garipçilerden de önce Nazım Hikmet bin dokuz yüz kırklı yıllarda serbest şiiri ilk defa denemiştir, unutmayalım. Dolayısıyla ilk uygulayan Nazım Hikmet'tir. Dikkat! Peki hocam bir sürü eseri var. Nokta atış ne bilelim? Şimdi şiir türünde değerli dostlarım baktığımızda memleketimden insan manzaraları, değil mi? Bunu kesinlikle bileceğiz. sekiz yüz otuz beş satır. Bunu bileceğiz. Bir de Sımavne Kadısı'nın oğlu Şeyh Bedrettin Destanı. E hadi Kurtuluş Savaşı Destanı da alalım. Kuvayi Milliye Destanı olarak da bilinir. Bunları bilmemiz lazım. Roman olarak da Yaşamak Güzel Şey be kardeşim. Bunu bilelim yeterlidir. Dediğim gibi formatımız gereği nokta atış eserlere odaklanıyorum. Normal konu anlatımlarında zaten bütün eserleri tek tek veriyoruz. Ha zaten kodlamanın içinde yine önemli eserler tekrar edilecek. Şöyle ki Nazım Hikmet. Nazım hikmetli sözleriyle memleketindeki insan manzaralarıyla ilgili sekiz yüz otuz beş satır şiir yazar ve bunları Piraye'ye mektuplarla gönderir. Kemal Tahir'e de mapushaneden mektuplar yazar ve mektubunu yaşamak güzel şey be kardeşim şeklinde tamamlar, bitirir diyerek bir hikayeleme ile de eserlerini aklınızda tutabilirsiniz. Peki gelelim Rıfat Ilgaz, Ilgaz, gıdıkla, gıdıkla az. Gıdıklasın. Niye? Çünkü gülmece ve mizah vurgusu soru kökünde mutlaka geçecektir. Farklı edebi türleri birbirine kaynaştırması, yani ılıklaması, Ilgaz ılıklamış biraz, türleri birbirine karıştırmış, şiir, tiyatro, tiyatro, roman bunları birbirine kaynaştırmayı başarmış ve soru kökünde mutlaka olmazsa olmaz Hababam sınıfı vurgusu geçecektir dostlarım. E peki eser olarak nokta atış ne bilelim? E tabii ki Hababam sınıfı. Onun dışında Üsküdar'da sabah oldu. Bunları bilsek bence yeterlidir. Hani nokta atış kesin ne çıkar hocam diyorsan Üsküdar'da sabah oldu, Hababam sınıfı, bunları bilsek yeterlidir. Peki gelelim kodlamamıza. Şimdi Rıfat Ilgaz, gaz, Rıfat gaza gelir ve Hababam sınıfındaki öğrencileri güldürmek için ocak katırı Alagöz fıkrasını anlatır. Sınıftaki kahkahalar müdür odasına gider mi korkusuyla öğrencilerin kulağı kiriştedir. Soluk soluğa sınıfa gelen İbiş müdürün yokuş yukarı geldiğini duyurur. Sınıfa gelen müdür Üsküdar'da sabah oldu. Siz hala dalga dümen yarenlik peşindesiniz. Bu gidişle Hababam sınıfı sınıfta kaldı demeye az kaldı. Ben yaşadıkça ne kırk yıl önce ne kırk yıl sonra sizin adam olduğunuzu göreceğim. Bu saatten sonra güvercinim uyur mu bilmem ama Hababam sınıfı uyuyor der, onları bir güzel paylar. Evet, devam edelim. Ercüment Behzat Lav. Şimdi soru kökünde ne geçebilir? İmgeci yaklaşımına vurgu yapılabilir dostlar. Serbest şiirin Nazım Hikmet'le birlikte ilk uygulayıcılarından olduğu vurgusu yapılabilir. Farklı alanlardaki çalışmaları, yani gazeteciliğe kadar bu adamın birçok alanda çalışmaları var. Buna vurgu yapılabilir. Eser olarak da bakın soyadından çağrışım yapabiliriz. Love. Love nedir love? İşte bu yanardağdan fışkıran lavlar. E ne yaratır? Kaos yaratır değil mi? E insanlar da S O S diye bağırırlar, imdat çekerler. Dolayısıyla o lavla bunları çağrıştırabiliriz. En önemli eserleri de zaten bunlar. Çelenk, S O S, kaos. Hani bunları bilsek yeterlidir. Ben de buradan yola çıkarak bir kodlama yaptım. Lavların çıkarttığı yangından sonra üç Anadolu köyünde kaos çıkar. Herkes S O S ile bu çağrıyla yetkilileri arar ancak kül olan köyün kilidi açılmaz. Geriye çelenkle durumu kabullenmek kalır diyerek bir kodlama yapabiliriz dostlarım. Peki İbrahim Abdülkadir Meriç boyu ne çıkabilir soru kökünde? Bu adam çıkar mı bu arada?
Çıkmaz. Yani seçenekte bile geçeceğini düşünmüyorum. Toplumcu gerçekçi bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk arasından birini soracaklarsa, yani o yirmi dört soruluk hakları içerisinde İbrahim Abdülkadir e, Beyefendi için kullanmazlar bunu. Kusurumuza bakmasın lütfen. Daha meşhur şairler gördük işte, Nazım Hikmet falan gördük. Ama yine de biz nokta atış ne gelebilir ona bir bakalım. Başlangıçta Faruk Nafiz ve Necip Fazıl'dan etkileniyor ama sonraları Nazım Hikmet'le tanışınca onun etkisi altında şiirler yazıyor. Tebliğ adlı kitabı soru kökünde mutlaka geçecektir dostlar, eğer bu adam soruluyorsa. Eser olarak da şu tebliği bilelim. Tebliğ dinle alakalıdır. Bak şurada Halil İbrahim hemen çağrıştırılabilir. Şöyle bir hikayeleme yaptım. Meriç boyu. Meriç boyunda dört pencereli evinde mutlu olmak varken tebliğ için yola koyulur İbrahim. Hoş geldin Halil İbrahim diye karşılanan İbrahim bugünün diliyle harp okulu olayı ve Nazım Hikmet mevzusunu insanlara anlatır. Anlattıklarından etkilenen insanlar Portekiz, Filistin ve Vietnam'da da neler olduğunu ona sorarlar çünkü merak ederler diyerek bir hikayeleme yapabiliriz. Enver Gökçe çıkacak bir adam değil elbette. Yani seçenekte bile geçmeyecektir. Ama yine de nokta atış verelim. Kendine özgü bir şiir dünyası kullanmış. Şiirlerinde halk deyişlerini kullanmış dostlar. Şiir olarak dost dost ille kavga, panzerler üstümüze kalkar gibi eserleri var. Ama dediğim gibi son derece silik bir isim, seçenekte bile geçmeyecektir. Diyorum, bir de çıkıyormuş. <laughs> Sonra bu videonun altında yorumlarda onun için nokta atış bir şeyler verelim istedim kendisiyle ilgili. Evet, Hasan İzzettin Dinamo yine gölgede kalmış bir isim. Zengin bir çağrışım düzeni kurması soru kökünde geçebilir. Deniz Feneri adlı kitabı. Evet, bu geçecektir. E bunu da Dinamo'dan hatırlayalım dostlar. Dinamo, Deniz Feneri'nin bir dinamosu. Motoru vardır değil mi? O ışığıyla etrafı aydınlatabilmek için kolaylıkla şu ikisi birbirini zaten çağrıştırır, hatırlarız. Eserlerine baktığımızda Deniz Feneri'ni bilsek yeterlidir. Bunca eseri ezberlemeye gerek yoktur dostlarım. Peki. Teşekkür ediyorum dostlar. Buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için en güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.